Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce söylemiştik. Hazır mısınız bu yolculuğa? Şimdi, az önce deminki anlattığımız öyküde onun hikayenin devamı geliyor. Merak ettiğiniz gibi. Şimdi buna benzer bir konu. Davut az önce bunu babası anlattığında rüyayı babası şöyle, babasına sormuştu. Parantez içinde. Baba sen nereden biliyorsun bu olayı? Nasıl oldu bana söyledin diye sordu. Babası şunu dedi. Oğlum ben dedi geçmişte de bu rüyayı zaten gördüm. Ben de o yolun sonuna gittim ama bir türlü ışığı göremedim. Haliyle bana, bana nasip olmadı ve bu rüyanın sonu bitmek sana oldu. Şimdi geçmişte babası anladığımız kadarıyla bu olayı yaşamış. Yaşamış bir örneğini ve buradaki kitabın ama burada buna benzer bir uygulama var. Gizemli öyküler derken biz de bu gizemli bir öykünü aldık. Bakın kitabın kapağında baktığımızda gördüğünüz gibi değişik bir şeyler gözüküyor. Kitap gözüküyor. Bir şeyler, acayip bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu kitabın yazarı kimmiş bir de onu tanıyalım. Demesinler ki çalıntı veya algı balgı değil. Evet. Şöyle diyor. Eserin orijinal adı Destansı Şigit. Yani İngilizce'de gizemli öyküler anlamına geliyor. Yazar Ayr, e, yazar Ayrullah Tegazı, çeviri Latif Yılmaz Tekin, tesis ve tatbik Metin Aran Atam, kapak Betül Yılmaz, baskı Aksa. Neva Yayıncılık tipi firma basmış bunu arkadaşlar ve geçmişten ibret almak diye bir giriş yapmış. Biz de bu girişi sizler için okuyalım. Az önceki hikaye içerikle. Geçmişten ibret almak. Andolsun ki onların geçmiş peygamberler ve ümmetlerinin kıssalarında akıl sahipleri için pek çok ibreler vardır. İbadet, ibretler vardır. Geçmiş ümmetlerin başlarına gelen olayları okuyup öğrenmenin insanın çekici geldiği bilinen bir gerçektir. Öykü anlatmak ve öykü dinle, dinlemek ötelerden beri insan oldukça şirin gelmiştir. Bu nedenle eskiden kısa öykü anlatımı oldukça rayiçti ve latta resmi bir meslek sayılır. Yani yaygındı. Eski insanlar anladım. Zaten dediği gibi biz bunların eski insanlardan duymuştuk arkadaşlar. Ve bu dönemde de bazı basın ve yayın organları okuyucuların dikkatini çekmek için heyecan verici ama baştan sona yalan yanlış romanları yayınlamaktaydı. Ya da yabancı dergiler uyduruk hikayeler anlatmaktadır. Evet, doğru.
Hikayeleri anlatmaktadır. İşin ilginç yanı ise bütün bu işi işi okuyup işi okuyup dinlemelerdir. Bu da insanın tabiatının hikayelerine, iş, e, kıssalarına, geçmişe, tarihe ne kadar düşkün olduğunu gösterirdi. Hal bu iki iken merak edilen birisi doğru yolda kullanmak ve ondan en iyi şekilde yararlanması mümkündür der. Arasındaki merak hissi hiçbir şekilde uyduruk ya da saptanmış kıssalar gerek duymadan yaşamış gerçek öykülerle ibret alınmaktır ve kalpleri gafletten uyandırmak yolunda kullanabilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim geçmiş ümmetlerinin başına gelen gerçek olayları defalarca hatırlatmış. Allah Teala Ad Semud kavmi, Hazreti Nuh olayı, Firavun, Hazreti Lut'un kavimleri, kıssaları ve Kur'an'ın fark, e, Kur'an'ın farkını yerine e, anlatarak onlara kötü akıbetlerini vurgulamış ve insanların bu tür işlerde sıkıştı, sıkındır, sıkıntırmıştı. Anladığımız ki o, o bir ibret almak bırakıp hiç ibret alan yok mu? Şimdi burada dedik konu şu. Bir insan geçmişte ders almalı ki geriye göre bakmalı. Geçmişe baktığımızda bu olayların hepsi yaşanmış arkadaşlar. Daha sonra devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf ve kardeşlerin kıssası en kısa olarak tabir edilmişti. Yusuf suresinin son ayetlerinde şu ifade kullanılmıştı. Andolsun ki onların geçmiş peygamberler ümmetlerinde kısa akıl sahipleri için pek çok ibretler vardır. Evet, ayette dediği gibi gerçekten güzel şeyler. Yeni bir akıl sahibi geçmiş ümmetin başına ge- gelenlerden ibret alarak bu kıssaların ahlaki noktalı olayların neticesinde değil mi? Doğru neyin yanlış olduğunu, doğru ya da neyin yanlış olduğunu öğrenir. Ve böylece doğru yolu yanlış yola terk ederek tüm bu yaşananlardan kendine pay çıkarır. Kur'an-ı Kerim defalarca peygamberlerin geçmişlerini, sıkıntılar ve musibetleri durumlarda maksat ulaşmak yolunda yapmış olduğu fedakarlığı bu hedef doğrultusunda e, nasıl sebep gösterdiği yinelemiş. Birçok hikmet ve öğütler insanın kemal erme yolu e, sayılan yüce ahlakı talimatlar kıssa tarafından açıklanmıştır. Lokman Hekim'in oğluna olan sözünü nasihat şeklindedir dile getirmiştir. Yaratılış sırları ve tekvin işleri hikmetini Musa ve Hızır kıssası olarak da beyan etmiştir. Sadaka vermenin ve Allah yolunda infak etmenin etkiler için birçok konuyu en güzel dillere Farsça açıklamıştır. Yazar kitabın girişinde kısaca bahsettiği bu eseri kaleme almasının sebebini bir de şöyle dile getirmiştir. Anaç kelimelerde. İki kamer, kavimler arası kıssalar, gaybe iman gibi birçok başlıkta toplamış. Ehli beyt insanları arasındaki mucizeler, ümitsizliğe engel olmak gibi bazı başlıklarda toplamış yazar bunları.
Evet, ya, yazarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yerine kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Dediği gibi kitapta da gizemli öykülerde insan yani geçmişinden ders almalı ki geleceğe ona göre bakmalı. Zaten öyle. Biz geçmişimizde ibret almaktan sonra bundaki örnekler dediği gibi Nuh tufanında, Lut kavminde, İbrahim Aleyhisselam örnekleri bunlardan bazıları veya İsa Mesih'in bazı örnekleri, birçok peygamberlerin, Musa'nın denizi yarması gibi konular, bunlar zaman içinde konular. Yani Cenab-ı Allah peygamberi bize insanlara yollamasının amacı insanlara yani iyi şeyler öğretmek, dinin doğruluğunu tasdik etmektir. Zaten dört kitabın ana temeli budur. Dört büyük kitap bazı öykülerle olsun, bazı şeyler olsun birbirini şöyle böyle tasdik etmekte. Yani ayrım gayrım yapmadan destekliyor. Bazı bir, bir ta Tevrat kitabından tutun Kur'an-ı Kerim'e gelene kadar bazı sözler, bazı benzerlikler sık sık görünmekte. Ve bu da Allah'ın bir mesajı değil mi? O zaman peki sonra ne olmuştu? Evet, Davut rüyayı görmüştü. Hatırlatma yapalım. Ve babası da ona sormuştu. Bu yolculuğa hazır mısın diye sorduğunda anam babam destek olduktan sonra bir de Yüce Rabbim destek olduktan sonra ben bu ölüme de giderim demişti. Ve o gün bir, bir temel kurulmuştu. Yani bir düzen ve Cenab-ı Allah'ın planında bir amaç vardı. Peki bu amaç neydi? Veya plan neydi? Ve o zamanlarda Cenab-ı Allah o dönemlerde o Davud'un olduğu küçük kasabada yağmur yağdı, tufanlar oldu. Ne ekinleri kaldı, ne tikinleri kaldı. Ve daha sonra bunlar göç etmek zorunda kaldı. Ve başka bir memlekete, başka bir vilayete göç etmek kaldı. Zaten hepimiz öyle değil miyiz? Ekmek olsun başka yerlere zaten gideriz. Ve Hazreti Davut'un hikayesi böyle başlamıştı. Babasının yanına alarak annesiyle birlikte kendisi beş kardeş, üç bacı olarak sekiz nüfustu. Annesi babası da saydığımızda on kişilik bir nüfustu. Ve bu yolculuğa çıkmışlardı. Ve Cenab-ı Allah bir taban hazırlamıştı. Bir plan hazırlamıştı. Ve bu planın bir an önce hayata geçmesi gerekirdi. Ve bunun için de bir neden olmalıydı. Sizce fırtınanın nedeni bu olabilir mi? Ya da kıtlığın nedeni? Maalesef öyleydi. Çünkü eğer bunlar olmasaydı, kıtlık ya da ekinler zarar görmeseydi belki de Davut bu yola gitmeyecekti. Ya da babası gitmeyecekti. Memleketinde kalacaktı. Belki bu olaylar yaşanmayacaktı. Ve onlar uzun süre bir yolculuktan sonra başka bir vilayete geçtiler. Ve bu gittikleri vilayet Kudüs Mescidi'nin yakınlarda olan Yahudiye diye bir şehre gittiler. Yani İsa Mesih'in doğduğu bir yerde. Yahudiye diye bir şehre gittiler. Bakın buradaki örneklere bakalım. Düşünün. E, o zaman o devirde İsa Mesih bile yokken Cenab-ı Allah bir yol hazırlamıştı. Ve dedi ki Sen buradan gitmen gerekli. Bu olan gerçekten ve bir plan yapılmış ve başka bir şehre göçmüşlerdi. Yahudiye diye bir köye. Ve burası Yahudiye bir büyük şehir gibi bir yerdi. Ama insanlara sesi soluğu çıkmaz. Hep korkuyorlardı. Selam vermezler, selam almazlar. Ve onlar gittiler. Oranın sorumlusu işte kim varsa birisine bir yardım istediler. Bir vatandaştan. Biz buraya geldik. Yerleşmek istiyoruz. İzniniz olursa. Tabii o da olur dedi. Ama çok dikkat etmesini de söylemişti. Peki bu yönetim gibi bir şeydi, buna izin ver. Ama neydi? Sebep neydi? İnsanlar niye konuşmuyor? Neden susmuşlardı? Besbelli korkuları bir şey vardı. Acaba neydi? Neyse ki günler günleri kovadı. Aylar aylar kovarken Davut Peygamber on üç on dört yaşına geldi. on dört yaşına geldi. Millet her akşam erkenden yatar, kalkar ve sonradan ortada bir ikiye dolanır gibi oldu. Calut adında bir yaratıktan bahsettiler. Kimdi bu Calut? Ne işi vardı bu? Bu nasıl bir şeydi ki? Kimdi bu? Durdu. Düşündüler. Davut da merak etmişti. Kimdi bu? Canavar mıydı yoksa hayvan mıydı? Nasıl bir şeydi ki, yaratıktı ki millet bundan korkuyordu. Değil mi? Ama kimdi? E bunu merak etmişti. O zamanın kralı olan devlet, o gittikleri Yahudiye şehrinin devletine gitti, bunu sordu krala. Babasıyla gitti sordu. Efendim bu ne iştir, ne hikmettir diye sordu. Dedi ki böyle bir e, dev bir adam var dedi. İsmine Calut diyorlar. İnsanlar bundan korkuyor. İnsanlar onlara, insanlara zarar vermesin diye onları yedirip içiriyorlar. Kafası bozulmuş çocukları yiyi bilmem ne diye bir şeyler anlattı. Biraz daha şaşırdı. Kendisi on üç on dört yaşında bir çocuk ama nasıl oluyor da ki böyle bu zamanda bu ne iştir dedi kendi kendisine. Masal gibi geliyor değil mi? Ama gerçek. Ve sonra bir meydan oldu, bir meydana gitti. Millet kalabalık. Dövüş yapıyorlardı bunlara. Arada büyük sağ dövüşüyor ve denilen kişi ortaya çıkmıştı. Calut denen tepegöz bir canavara benziyordu. Gözüne ateş saçıyordu. Ve millet onun karşısında duracak hiç kimse cesaret göremiyordu. Herkes korkuyordu. Ve Davut ilk başta şaşırdı. Bu nasıl bir iş dedi ya. Bu nasıl bir zaman dedi. Ürkürdü. Ve sonra geri geldi. Olay fazla incelemeden. Ve ona dediler ki bunu birisi yenmesi lazım. Bu işin bir son olması lazım. Birinin buna savaşması lazım dedi.
Ve bunu kim yapacaktı ki? Hangi yürekli babaydı olacaktı ki? Ve sonra Davut yattı rüyasına. Rüyasına yine o sesi duydu. Ey Davut, ben seni buraya getirmemin sebebi buydu. Anladın mı? İnsanlara kötülük yapan bir canavar, bir yaratık var burada. Ve sen bunu yenmen lazım. Bunu ortadan kaldırman lazım ki sana söylediğim yolu ben hazırladım bile dedi. Ve bu ses sonucunda Davut cesaretlendi, kendini toparladı. on dört yaşındaki bir çocuktu. Dövüş, bilme, dövüş bilmez, sanat bilmezdi. Babası olayı anlattı. Babası dedi ki, oğlum bu savaşa çıkacağım dedi. Ve sonra kraldan izin aldı. Kral da destek vererek dedi ki Davut da dedi bu canavar adamı karşılaştırmamız lazım dediler. Ve o beklenen dev sahne geldi. Tıpkı diğer anlattığı hikayede gibi. Kimisi aslan anlatır, kimisi canavar anlatır, kimisi böyle tepegöz diye anlatır. Ama aslında buradaki gerçekten bir canavardı. Tepe, tepe gözü. Şu iş en üstte bir tepe gözü vardı. Cin göz şurada. Ve ateş saçıyordu gözlerinden. Öyle bir yaratıktı. Ve millet korkuyordu. Masal gibi değil ama bu gerçekti. Masal gibi geliyor size değil mi? Ama gerçekti. Çünkü Davut bir şey yapmak zorundaydı. Çünkü Rab yolu hazırlamıştı. Ve sonra beklenen o an gelmişti. Savaş zamanı. Ve Davut'la karşısındaki dev adam savaşmaya başladı. Canavar dediğimiz dev adamla. Büyük bir kapışmaydı. Uzun süre uğraştı, uğraştı. Ve uzun süren savaş sonunda elindeki mızrağı kaldırdı, savurdu ama vuramamıştı. Sonra nasıl olursa gökyüzünden iki melek görüktü ve Hazreti Davud'a bir kılıç attılar. Kılıç öyle bir parlıyordu ki direktmen kılıç Davut'un önüne düştü. İki meleğin görevi sadece kılıcı vermekti. Ve bu kılıç sözü edilen Tanrı'nın kılıcıydı. Ve sonra kılıcı aldı. Kılıç parlak parlayan kılıçla savaşmaya başladı. Ve içinde de dua ederek Allah'ım sen bana yardım et dedi. Ve nasıl ettiyse dev adamın ayağının birinden kesti dizinden ve diğer ayağını da vurdu. Ayağından darbe yiyen dev sonra yere yığılmıştı. Ve Davut'un hikayesi başlamıştı. Ve böylece dev yıkılmıştı yere. Ve daha sonra elindeki mızrağı savurarak da iyicene meydanı, bütün ortalık kan gölüne dönmüştü. Artık gösterişli o milleti ürküten o dev artık yatıyordu yerde. Ve millet bakmıştı. Bir parça çocuk. Nasıl oldu bu? Ve artık millet onu sevmeye başlamıştı.
Bunu duyan kral orada olduğu için, bulunduğu, duyan değil mi? Orada bulunduğu için olaya tanıklık yapmıştı. Ve oradaki tarih yazarlara bu olayın net şekilde anlatılmasını ve yazılmasını istemişti. Ve beklenen yol başlamıştı. Davut'un çekeceği sıkıntılı yol artık hazırlanmış. Büyük dev yenmesiyle de maalesef beklediği krallık unvanını almaya yanaşmıştı. Bir parça yürekli bir çocuk, on dört yaşında bir cesaret yürekli bir çocuk böyle bir devle mücadele etmesi. Gerçekten akla mantık veren bir hikaye. Biraz düşünüp ibret almak gerekli. Ve sonra kral şunu söyledi ona. Sen yani benim yanımda görevlisin, askersin dedi. Ve Davut'a askerlik mührünü verdi. Ve Davut kralın yanında olan ilk küçük askerdi. Ve on dört yaşında küçük bir askerdi. O zamanın şeyine göre. Ve artık millet rahatlamış, feraha kavuşmuştu. Artık susan kişiler konuşmaya başlamıştı. Selam vermeye başlamışlardı. Davud'u artık tanımışlar. Belli ki kral ilan etmişlerdi. Ve böyle. Peki sonuç ne oldu? Merak mı ediyorsunuz? Bir sonraki program bekleyin. Devam edelim. Adım adım krallığa yükselen Davut'un hikayesi bir sonraki bölümde. Merak ediyorsan, yayınımızı beğendiysen abone ol, yorum yap, devamı gelsin. Yanlış bir kelime anlattıysak bizi uyarabilirsiniz. Tekrar söylüyoruz. Hakikat Köprüsü. Hakikatin ta kendisi. Hikayemiz şimdilik bu kadar. Devamı gelecek. Devamı bir başka bölümde. Davut'un hikayeni anlatan ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.